Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Deprem felaketinin yaralarını sarmaya devam ediyoruz ve bu kapsamda Nilüfer Belediyesi olarak aslında ilk günden beri yaraları sarmak için çabalarımız e, başlamıştı. Yardım tırlarımız bölgeye ulaştı, iki yüze yakın. Bunun yanı sıra deprem marketin açılışını gerçekleştirdik ve Bursa'ya e, gelen depremzedeler buradan ücretsiz bir şekilde faydalanabiliyorlar. Ve deprem bölgesine özellikle yardımlarımız devam ediyor. Hem çadır kent kurulum noktasında hem de konteyner kent aşevi kurulum noktasında çalışmalarımız devam ediyor. Aşevimiz faal bir şekilde çalışmalarını uzun bir süredir bölgede sürdürüyor ve Nilüfer Belediye Başkanımız Turgay Erdem deprem bölgesinde birkaç gündür hem bölgelerde incelemelerde bulunuyor hem de gerçekleştirmiş olduğumuz faaliyetlerin koordinasyonunu yürütmek için deprem bölgesinde birkaç gündür izlenimlerini sürdürüyor. Şu anda Hatay'da, Samandağ'da, Hatay Samandağ hem aşevi kurulumunu gerçekleştirmiştik geçtiğimiz haftalarda hem de konteyner kentimizin orada yapımı devam ediyor. Bir taraftan dün de Kahramanmaraş'taydı. Kahramanmaraş'ta çadır kent kurulumumuz var. Başkanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Birkaç gündür deprem bölgesindesiniz. İzlenimleriniz neler deprem bölgesinde? Vatandaşlar neler yapıyorlar orada? Yardım gidiyor mu, ulaşıyor mu? Nedir son durum? Gözlemleriniz nedir deprem bölgesindeki?
Ee, teşekkür ederim Yankı. Evet, üç gündür e, deprem bölgesindeyiz gerçekten. E, Hatay'da, e, Kahramanmaraş'ta incelemelerde e, bulunduk. Şu anda da e, Samandağ e, ilçemizde konteyner kentin, konteyner yerleşkesinin yapım yerinde e, faaliyetlerimizi yürütüyoruz arkadaşlarımızla beraber. Ciddi bir ekip, ekibimiz var, e, araçlarımız var, e, malzemelerimiz var ve Bursa'dan e, yoğun olarak malzemeler buraya gelip e, burada e, herhalde e, önümüzdeki hafta, yani bir hafta on güne kadar bu merkezi açmayı hedefliyoruz. Tabii e, deprem bölgesini e, dolaştığımızda çok e, olumlu şeyler görmedik. E, maalesef e, Hatay e, merkezi olmak üzere e, Samandağ, e, Defne ve Antakya ilçelerinde çok e, büyük yıkımlar e, oluyor. E, ben e, dolayısıyla e, burada sesim geliyor mu bilmiyorum şu anda.
Evet, biz sizi net bir şekilde duyabiliyoruz başkanım.
Duyabiliyorum. Peki. E, Burada çok olumlu şeyler görmedik. E, bir taraftan işte e, belediyelerimiz ki dün İstanbul e, Koordinasyon İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ko- koordinasyon merkezindeydik. E, daha sonra Kahramanmaraş'ta Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu koordinasyon merkezine geçtik. Tabii burada birçok kurumlarla beraber e, belediyelerimiz, büyükşehir ve ilçe belediyelerimizle yoğun bir çaba içerisinde depremzedelerin e, ihtiyaçlarını giderme konusunda yardımlarda. E, tabii bu bir taraftan bu dayanışmanın bu kadar güçlü ve büyük olması bizi mutlu ediyor, e, sevindiriyor. E, herkesin bu bölgeye, bütün Türkiye'nin bu bölgeye çok ciddi yardımları ve katkıları var. Ama bakıyorum ki hala bir e, barınma sorunu var. Hala e, işte bir konteyner ya da çadır ihtiyacı yoğun olarak vatandaşlarımdan bizlere de bildiriliyor ki bugün yetmiş beş e, çadırımızı bu bölgeye getirdik ve şimdi vatandaşlarımıza buradan e, dağıtıyoruz. E, gerçekten e, akın akın insanlar bu konuyla ilgili talep, taleplere karşı geliyorlar. Burada binlerce çadıra ihtiyaç olacağını tekrar söylemek istiyorum. E, ama yaralar sarılacak. Kısa zaman içerisinde yaralar sarılacak ve insanların burada normal hayatlarına dönmeleri sağlanacak. Biz de zaten bu merkezde, bu bölgede en azından beş yüz altı yüz vatandaşımızı e, rahat ettirebilmek için, onların ihtiyaçlarını giderebilmek, sonrasında da sosyal e, faaliyetlerde bulunmak için bu alanı bize tahsis ettiler ve biz yoğun bir çalışmayı burada sürdürüyoruz şu anda.
Evet, oradaki çalışmalar ne durumda? Bunları biraz e, merak ediyoruz başkanım. Çalışmalar başlamıştı konteyner kent için ve şimdi de e, aslına bakarsanız orada arkanızda da konteynerları görebiliyoruz. Bir taraftan da aşevimiz e, günde e, üç öğün olmak koşuluyla günde bin kişi, bin beş yüz kişiye hizmet veriyordu. E, bölgedeki e, aslında biraz yoğunluktan bahsetmenizi rica edebilir miyiz? Nasıl bölgede yoğunluk? Vatandaşlar terk etmişler mi e, Samandağ'ı, Hatay'ı, yoksa hala orada kalanlar e, var mı? Nedir son durum ve bu çalışmalar, daha doğrusu konteyner kent ne zaman yaşam başlayacak içerisinde?
Tabii, evet. Ee, şu anda yaşam başladı hatta, yani bazı arkamda gördüğünüz konteynerlerin içerisinde vatandaşlarımız ki e, dün akşamki e, deprem ve ondan önceki en son e, bey, kaç altı nokta dört olan şiddetteki depremden sonra vatandaşlarımız artık evlerine de giremiyorlar. Burada e, yıkım biraz daha sakin bu sahil bölgesinde ama Samandağ'ın içerisinde çok ciddi yıkımlar var. E, zaten başkanla da görüştüğümüzde yaklaşık iki bine yakın bir vatandaşımızı maalesef kaybettik. E, kaybettiğini söylüyor, söylüyorlar. Dolayısıyla Bulunduğumuz yöre biraz daha bu anlamda daha az zarar görmüş olsa dahi şimdi evlerine giremeyen vatandaşlarımız hemen e, buraya sığındılar ve e, konteynerimiz doldu. Şu anda hepsi hemen hemen dolmuş, doldu. E, tabii üç otuz tane konteynerimizi şu anda yerleştirdik. E, panellerimiz geldi. Bugün tekrar e, arkadaşlar da e, montaj ekipleri de geliyorlar. E, herhalde üç dört gün içerisinde elli seksen konteynere ulaşmış olacağız burada. E, mutfağımız da geldi. Mobil mutfağımız da burada. E, gerçi on gündür e, burada bizim aşevi olarak nitelendirdiğimiz yerde vatandaşlarımıza üç öğün yemek hizmetini veriyoruz. Yani yaklaşık üç bin beş yüz e, vatandaşımız bu e, hizmetten faydalanıyorlar. Daha sonra buradaki bu mobil mutfak hizmetiyle beraber burada da aynı şekilde bu yerleşen vatandaşlarımıza hizmetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Şimdi bir de e, Bursa'ya çok fazla sayıda depremzede de geldi e, barınmak için ve bununla, e, depremzedeler için aslında Nilüfer Belediyesi huzurevleri, yurt ve e, engelli biriminin kullanmış olduğu hobi bahçeleri olmak üzere e, çok sayıda tesisini aslında depremzedelerin barınması için açtı. E, orada yaşam da başladı. Buralarda, Bursa'da yaşam da başladı ve aynı zamanda elbette e, Evim Yuvan Olsun projesiyle birlikte de e, birçok e, hayırsever vatandaş e, fazla evlerinde depremzedelerin kullanımını açtı. Bir taraftan da e, Bursa'da yirmi binin üzerinde depremzede de var aslında. Ee, biraz Bursa'dan bahsedebilir misiniz? Bursa'da durum ne? Deprem dayanışma marketi çalışmalarını sürdürüyor. Depremzedeler ihtiyaçlarını ücretsiz bir şekilde buralardan e, karşılayabiliyorlar. E, nedir bu merkezlerde son durum ya da evlerde son durum nedir? E, hala gelen depremzede var mı Bursa'ya?
Ee, sanıyorum e, devam ediyor hala buradan e, o taraflara doğru göç. E, tabii biz e, depremin ilk gününden itibaren e, Nilüfer'de dayanışmanın o kültürüyle çok ciddi e, olarak senin de ilk açılışta bahsettiğin gibi iki yüzün üzerinde e, tırı bu bölgeye sevk ettik ihtiyaçlarla ilgili. E, şimdi ihtiyaç kısmı biraz daha değişti. Dayanışma marketleri ve evim evin olsun kampanyasıyla beraber bu bölgeden gelen vatandaşlarımızı kendi yöremizde e, misafir etmeye e, gayret ediyoruz ve onların bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. E, şu ana kadar sanıyorum dört yüz ailenin üzerinde bir e, yardımı ve e, konaklamalarını e, gerçekleştirdik. Dayanışma marketinde de her gün artan sayılarda vatandaşlarımız gelip oradaki ihtiyaçlarını bizim arkadaşlarımızın nezaretinde e, karşılıyorlar. Hem gıda hem kıyafet ya da hijyenik her türlü malzemeyi orada bulma e, şansına e, sahip oluyorlar. Bir taraftan da bir yeni bir kampanya da e, başlattık. E, yeniden e, biz bir yardım kampanyasıyla bir hesap numarası vererek vatandaşlarımızın bizim sosyal medya üzerindeki ihtiyaç listesine görerek e, o, hem o ihtiyaçların karşılanması konusunda hem de yapacakları nakit yardımda buradaki öncelikli ihtiyaçları belirlediğimiz ve buraya sevk edeceğimiz malzemelerin karşılanmasında bize destek olmaya devam ediyorlar. Nilüfer'de bu dayanışmanın bu kadar yaygın olmasından dolayı ben herkese çok teşekkür ediyorum. Yani Nilüferlilere, Bursalılara bu kadar bu son on beş yirmi gün içerisinde öylesine büyük bir dayanışma örneği gösterdiler ki kendi anlatamıyorum bu konuyla ilgili duygularımı. Herkese çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Evet, gerçekten e, inanılmaz görüntüler vardı Nilüfer'de de dayanışma anlamında. İlk günden beri binlerce insan üç tane toplama merkezimizde gerçekten çok güzel gece yarılarına kadar çalıştılar. Dayanışmanın en güzel örneğini Nilüfer'de gösterdiler. Yani böyle bir, e, siz de bahsetmiştiniz, böyle bir e, kente hizmet etmekten dolayı gurur duyuyorum diye.
Ama daha ihtiyaçlar
Bizler de Nilüfer Belediyesi çalışanları olarak sizlerle aynı fikirdeyiz bu konuda. Gerçekten Nilüferlilerin hakkı, Türkiye'nin hakkı ödenmez e, bu konuda. Başkanım çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Orada çalışmalarınız devam edecek.
dayanışmamız, dayanışmamız daha tamamlanmadı. Sağ ol. Yani geliyor mu sesim? Ee, burada tekrar tekrar bir çağrı yapmak istiyorum.
Evet geliyor, biz sizi duyabiliyoruz.
Aslında dayanışmanın e, şeyi tam, tam tamam, tamamlanmadı. Burada ihtiyaçlar hala e, yoğun bir şekilde devam ediyor. Şimdi barınma ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra vatandaşlarımızın ve çocuklara yapacağımız olan hizmetlerin daha da fazlasıyla e, bu bölgeye de sürdürülmesi gerekiyor. Artık o insanların sosyal hayattan ve psikolojilerinden e, çıktıklarında bu hayatları yeniden sürdürebilmeleri sürdürebilmeleri konusunda çok ciddi desteğe ve katkılara ihtiyacı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla ben buradan tekrar dayanışmaya çağrı e, yapmaya devam edeceğim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz başkanım. E, kolaylıklar diliyoruz. Bölgedesiniz. E, bölgedeki çalışmalarınız da sürecek.
Ben teşekkür, ben teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun, sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Yaraları sarmak için hep birlikte çabamız sürüyor. Bu dayanışmayı daha da büyüteceğiz. Başkanımızın az önce söylediği gibi ve bu yaraları hep birlikte saracağız. Çünkü bunun, bu felaketin daha boyutları devam ediyor. Başkanımızın da az, az önce bahsettiği gibi. Bizim sosyal medya hesaplarımızı lütfen takipte kalınız. Orada günlük ihtiyaç listeleri e, duyuruluyor e, arkadaşlarımız tarafından ve deprem dayanışma marketine bu ihtiyaç listelerinden temin edip yardımlarınızı yapabilirsiniz. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.